Ve sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, bakalım Mart ayı teraziler için hangi enerjilerle geliyor? Şimdi ilk etkimiz 2 Mart'ta Venüs retroya başlayacak. Venüs ilişkilerle ilgili bir gezegen, evlilikleri, alışverişleri ve hayattan aldığımız keyfi anlatıyor. Özellikle aşk hayatınızda geçmişten gelen bir aşk ya da eski bir ortaklık gündeme gelebilir. Fakat bu sefer eskisinden biraz daha farklı olabilir. Hani eskiden yaşadığınız bir ilişkinin tekrar kendini göstermesi, belki de orada biten konuları yeniden şifalandırmak, çözmek için bir şans verebilir. Şimdi Merkür retrolarında hep konuşuruz, işte giden sevgililer geri gelir mi diye. Ama asıl olay aslında Venüs retrolarında. Merkür daha çok işin iletişim boyutuyla ilgili. Venüs kalbin de size karşı aşk taşıyan ve bu aşkı hala unutamamış olan kişiler varsa onların tekrar o hissiyatlarının canlanması anlamını taşıyor. Belki de hala bir şeyler bitmedi. Eğer bitmediyse Mart ayında bu kişiyle karşılaşma olabilir. Partnerinizle eski defterler açılabilir. O alttan alamadığınız, belki de bitişe sebep olan konular yeniden su yüzeyine çıkabilir. Beni seviyor mu, sevmiyor mu? Bana karşı gerçek hisleri nedir gibi konular biraz kafa karışıklığı yaratabilir. Eğer evliyseniz ya da uzun süredir devam eden bir ilişkiniz varsa burada problemleri çözmek için yine bir fırsat olacak. Beklenmedik bir zamanda o yaşadığınız problem tak diye karşınıza tekrardan gelebilir. Ve 3 Mart'a geldiğimizde Merkür Koç burcuna geçiyor olacak sevgili teraziler. Bu da ilişkiler konusunda yine çok etkili. Sözler kılıç gibi keskin olacak. Düşünmeden konuşmamak çok önemli. Mart ayının ilk haftasında özellikle çok direkt olacağın, kendini net ifade edeceğin fakat ilişkilerinde hem iş ortaklarına hem sevdiğin kişiye karşı olan tutumunda çok keskin cümleler, net cümleler kurabileceğini ifade ediyor. Evet, açık sözlülük güzel bir şeydir, dürüstlük iyi bir şeydir ama fazlasının da bir bedeli olabilir. Özellikle de karşımızdaki kişinin duymaya hazır olmadığı şeyleri söylüyorsak bir kez daha düşünmek faydalı olacaktır. Haklarınızı savunma dürtüsü artacak fakat bunu yaparken de birilerini biraz sert eleştirdiğini fark edebilirsiniz sevgili terazi burcu. Eğer hukuksal bir sürecin varsa, resmi bir işlemin varsa, bir evrak bekliyorsundur, bir başvuru sonucu bekliyorsundur. Bu haberlerin arka arkaya gelmesi veya senden ekstra bir evrak, ekstra bir başvuru sürecini talep etmeleri gibi durumlar söz konusu olabilir. Ve 14 Mart'ta bir ay tutulması yaşayacağız. Evet, 14 Mart bu sene çok önemli bir tutulma. Bu Başak Burcu'nda yaşanacak ay tutulması. Burada perdenin arkasında dönen bazı olayların açığa çıkması veya sahnelenmesi söz konusu olabilir Terazi burcu. Yani birileri senin arkandan oyun çeviriyorsa, bir şeyler olup bitiyor ve sen bunları henüz anlayamadıysan ya da henüz farkına varamadıysan arkanı kollaman gereken bir Mart ayı, özellikle de Mart'ın ortalarına doğru etrafındaki insanlara çok dikkat etmen gerekiyor. Biraz kendini izole etmek isteyebilirsin, özellikle de duygusal anlamda ya da yaptıklarını kimseyle paylaşmak istemeyebilirsin. Belki hani kendim yapayım ama kimseye anlatmayayım, kimseden bir destek istemeyeyim diyerek böyle bir şeyleri tek başına hareket etmeyi çalışabilirsin, halletmeye çalışabilirsin. Rüyaların mesajlarla dolu olabilir. Özellikle de rüyalarında geçmişten gelen bazı konular hakkında seni böyle tetikleyen bazı mesajlar alabilirsin. Aynı zamanda ruh dünyan çok hassas olacak. Duygusal olarak belki de en hassas olduğun dönem Mart ayının ortalarına denk gelecek. Ama hani duygusal krizlere karşı da dikkatli olman gerekiyor. Bazı sırlar ortaya çıkabilir Terazi burcu. Bu sırlar hiç kimsenin öğrenmesini istemediğin sırlar olabilir. Evet, o yüzden dedim arkayı iyi kolla diye. Sırlarını kime emanet ediyorsun? Arkandan ne işler dönüyor? Perdenin arkasında bugüne kadar neler olmuş? Bu tutulma bunları ortaya çıkartabilir ve kime güveneceğini doğru seçmen gerektiğini anlayabilirsin. Ve 15 Mart'a geldiğimizde Merkür de retroya başlayacak. Evet, eski defterler açılacak demiştim. Hemen ay başında, ay ortasında bomba gibi haberler, eski sevgili, eski eş gündemleri, eski iş ortaklarıyla olan süreçler çok pekişebilir. Bir daha denemek isteyebilirsin. Belki de bitmiş bir ilişkide tekrar başlayalım mı sorusu biraz aklını karıştırabilir. Ama eski hatalar tekrar ediliyorsa bu sefer artık çözüm üretmemek bir seçenek olmayacak diyor gökyüzü. Devam edilecekse de bir çözüm üretilerek devam edilmesi gerektiğini söylüyor. Özellikle hayatındaki kişi, aklındaki kişiyle olan iletişim süreçlerine Mart ayının ortalarında dikkat et çünkü yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir.
Veya resmi evrak işlerin varsa bunları ertelememek, aksaklıklara izin vermemek ve hızlı hareket etmek, doğru hareket etmek, işte evrak işlerinde bir şeyleri unutmadan dikkatli ilerlemek faydalı olacaktır. Ve 20 Mart'a geldiğimizde gizemli gezegen Neptün, Güneş'le 29 derece Balık burcunda kavuşacak. Ve burada Mart ayının sonunda sağlığınla ilgili kontrollerin varsa mutlaka yaptır. Çünkü hassasiyetin biraz artacak. Çalışma ortamında bir şeyler kaotik bir süreç içerisinde devam edebilir. Neyin ne olduğu belli olmadan hani böyle bir kaotik düzende gidiyorum, ne yapacağımı bilemiyorum demek dediğini fark edebilirsin. Odaklanmakta zorlanabilirsin. Biraz unutkan ve dalgın olabilirsin sevgili terazi burcu. Aynı zamanda evcil hayvanların varsa evcil hayvanlarınla ilgili bazı sağlık harcamaları da ortaya çıkabilir. Onların da sağlığını ihmal etmemekte fayda var. Ve 20 Mart'a geldiğimiz zaman Güneş burç değiştirecek ve yine ilişkiler diyecek. Partnerinle yeni bir karar alabilirsin. Hatta bu geri dönmüş olan birileri varsa hayatına, ilişkinin geleceğini Mart ayı bitmeden onunla yeniden çizebilirsin. Veya eski bir ortaklık anlaşma, yeni bir iş sözleşmesi gibi gündemler varsa Mart ayının başında yeni bir iş mülakatını ya da toplantılarını başlattıysan ay sonuna geldiğimizde bu süreç netleşmiş olabilir. Yalnızsan Mart sonunda hayatına aniden birisi girebilir. Ama bu kişiyi biraz güven testinden geçirmek isteyeceksin sevgili terazi. Zaten son bir yıl seni oldukça büyük testlere tabi tuttu. Özellikle hem kendin hem ilişkilerin konusunda. Şimdi evet şanslısın. Evet yeni biri gelebilir diyor yalnızsan ama o kişiye güvenmeli misin? Belki iki kere düşünmek faydalı olacak. Ve 27 Mart'a geldiğimizde Venüs bu kez retroya başlıyor. Venüs aşk gezegeni ve teraziler aslında Mart ayının iki önemli mesajı var sizin için. Birincisi arkayı kollamak. İnsanlar ne yapıyor? İkincisi de aşkta kime şans vereceğinizi iyi seçmek. Çünkü bu dönem gerçekten hani seçeneklerinizin çok olacağı, yalnızsanız eğer ve kiminle yolunuza devam edeceğinize karar vermeniz gereken bir ay gibi görünüyor. Şimdi duygusal anlamda ihtiyaçların Mart sonunda çok artabilir. Ama tabii hani duygu ararken bir taraftan hani o duygusal bağlılığı, sadakati, sevme, sevilme hislerini çok fazla yoğun bir şekilde içinde ararken yemeğe de kendini birazcık vurabilirsin. Beslenme düzenine çok dikkat et. Özellikle böyle hızlı tüketilen yiyecekler, işte un, şeker gibi, karbonhidratlı gibi yiyeceklere çok fazla yöneldiğini fark edebilirsin Mart ayının sonunda.
Ve 29 Mart'ta bir güneş tutulmamız var. Ve yine senin karşında olacak. Yine tam 7. evinde olacak sevgili teraziler. Burası ilişkilerle ilgili bir dönüm noktası. Arkadaşlıkların, dostlukların, aile ilişkilerin veya tabii ki partner ilişkilerinle ilgili bir dostunla veya arkadaşınla yol ayrımına gelebilir. Keskin kararlar alabilirsin. Veya hani o biten ilişkiyi tekrar başlatmak konusu belki Mart ayı boyunca gündem olacak ama Mart sonu geldiğinde tutulma enerjisiyle birlikte neyin ne olduğu artık netleşmiş olacak ve bitmiş olacak. Süreç tam anlamıyla kapanmış olacak ama devam ederek ama da bitirerek belki de hani bu konuda net kararlarını vermeni bekliyor gökyüzü diyebilirim. Evet sevgili teraziler, genel hatlarıyla Mart ayı böyle. Tabii ki anlatmış olduklarım genel yorumdur. Astroloji kişiye özeldir. Her birimizin doğum haritaları ayrı birer hikaye anlatır. Ama genel burç etkilerini dinlemekte, genel etkileri bilmenizde hani hayat içerisinde bir şeylere dikkat etmek açısından faydalı oluyor. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek